Ulan ne diyorsun sen be? Ha? Ne diyorsun?
Ya kesin be! Arkadaşsınız siz! Ayıp ya! Otur oraya.
Günaydın aşkım.
Günaydın, günaydın. Ilgın, hemen görüşmemiz lazım.
Olmaz, provam var.
Fazla uzun konuşmayacağım Ilgın. Birazdan oradayım.
Çok lazımdı değil mi söylemen? Kim bilir neler oluyordur şimdi.
Uğraşma benimle Oğuz. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Alo güzelim, nasılsın?
Cem, babam ölüyor.
Hemen oradayım güzelim, geliyorum.
Ne zaman sınav?
Haftaya salı.
Peki bana ne zaman söyleyecektin? Ha? Belki de kazanmazsan hiç söylemeyecektin.
Ya sanki senden saklamışım gibi konuşuyorsun. Ben sana bursa başvurmayacağım dedim mi ki ya?
Demedin de o geceden sonra bana demişsin gibi geldi. Ya başka ne anlama gelebilir ki bu?
Yalnızca seni sevdiğim anlamına gelemez mi?
Hiç sanmıyorum Ilgın. İnsan sevdiği kişinin yanında olmak ister. Dünyanın öbür ucuna gitmeyi düşünmez.
Ya niye hepiniz bu kadar dar kafalısınız?
Gittiğin yerde açık görüşlü birini ayarlarsın artık. Batılı erkekler öyle var mısın yok musun pek aldırmazlar. Gevşek gevşek yaşar gidersiniz.
Güçlü olmalısın Zeynep. Kendini bırakma. Emin ol baban şu anda senin üzülmeni ağlamanı istemiyordur. Destek olmalısın ona. Güven bana, iyileşecek.
Elimde değil. Durumu daha da kötüye gidiyor. Onu o yatakta gözümün önüne getirdikçe dayanamıyorum. Önce işleri bozuldu, toparlayamadı, iflas etti. Bize bakamıyor diye üzüntüden ne hale geldi baksana. O ölürse biz ne yaparız? Annem mahvolur.
Tamam hayatım. Sakin ol. Kardiyolojide çok önemli gelişmeler oldu. Ayrıca babanın damarları yumuşak. Bizim yaşımızdakiler gibi sert değil. Bu krizi mutlaka atlatır. Tamam.
Yanımda olduğun için teşekkür ederim. Senin hayatımda olman benim için o kadar önemli ki. İyi ki varsın. Babamla tanışmanı çok isterdim.
Ben ne yaptım ki? Asıl beni var eden senin varlığın. Babanla da tanışacağız bir tane.
Hemşire hanım ne oldu?
Ne oldu? Yoksa?
Ne oldu? Baba!
Tamam, eve gidebiliriz. Hadi Nurhancığım. Zeynep hadi güzelim.
Tamam.
Hadi çocuklar.
Geldiğin için minnettarız evladım. Kızıma gerçekten büyük destek oldun.
Başınız sağ olsun efendim. Yapabileceğim bir şey varsa...
Sen sağ ol çocuğum. Sen de artık dön. Ölenle ölünmüyor. Şimdi sınavların daha önemli.
Ama Zeynep'i bu halde bırakmak istemiyorum.
Oh.
Burada olman benim için çok önemliydi. Gidip sınavlarına gir.
Ne zaman geleceksin?
Bilmiyorum. En kısa zamanda.
Biz yönetimle konuşuruz. Sınavlarını dönünce yaparlar. Seni özleyeceğim.
<laughs> Ben de.
Görüyor. Ama tüm bebek şempanze.
Nezaketen gecikmek diye bir şey duymadın mı?
Ya tamam, şu hayatta her şeyin bir karşılığı vardır, anladık. İntikamın acı oldu ama yeter artık. Kafamın dibinde bir oraya bir buraya. Bari bir kanalda kal da konsantrasyonum dağılmasın. Hem sen niye yayılıyorsun? Sınavın yok mu?
Vay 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 vay. Bay İneğin konsantrasyonu bozulmuş. Git içeride çalış oğlum. Ev senin, bir burası mı kaldı ders çalışacak?
İyi be, gideriz. Sana da iyi zaplar.
Ilgınsa ben yokum. Ders çalışmaya arkadaşlarıma gittim.
Kanka ne bu hal? Yoksa bir şey olmadı değil mi? Bana bak.
Evet abi. Kaybettik Zeynep'in babasını.
Yapma ya. Çok üzüldüm.
İlk krizde gitti adam ha. Vay be.
Zeynep nasıl?
Nasıl olabilir ki? Perişan. İnsanın elinden hiçbir şey gelmiyor ki abi. Ölümü sadece seyrediyoruz.